Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yani ben bayağı bir şey yaptım. Leon'u falan açtım. Burada Leon vardı. Ben Tiki daha açmadım. Tiki, Emzi, Stu'yu falan. Ben efsanevi yere gelince ben Leon'u seçtim. Çünkü Leon'u bayağı bir istiyordum. Sonradan 9000 kupa falan yaptım şu tarafta. Şurada görünüyor. Dükkana balina bekçisi Nita geldi. Aslında efsanevi star hediyeleri de geldi ama ben onları açtım. Hepsinden de çok kötü şeyler çıktı. Hiper şarjlar çıktı hep. Colette çıktı. Mesela başka kime çıkmıştı? Galiba Edgar'a mı? Evet, Edgar'a çıkmıştı. Shelly'e çıktı falan filan. Onlara çıktı işte. Siz anladınız. Ve bir de burada arkadaşlar tam olarak hemen bakalım. 22 saat mi? Öyle bir şeydi. O kadar saat geçince yani 22 Haziran tam 18 yani saat 6'da Brawl Talk geliyor arkadaşlar. Ve o Brawl Talk'un içinde de mega kutular geri dönüyor. 2 yıl sonra duygulanacağım bir şey olacak. Yani 2 yıl sonra mega kutular geri getirilmesi falan. 21 saat olmuş. Evet, 21 saat olmuş. Ve burada Frank falan var. Önünde de mega kutu var. Bu Brawl Talk'a basınca da şeye gidiyorsunuz, fragmanına. İsteyen gelip bu kulübe katılabilir. Buradan biz eskiden şey yapıyorduk. Like falan atıyorduk. O şey için. Buradaki haberler kısmındaki için. Ben 41. kademeye kadar ilerledim Brawl Stars'ta. Brawl Pass'te. Tabii ki de Brawl Pass'im yok. Burada Train diye birisi var. Neyse, sizinle bir oyuna girelim. Ay, keşke çıkabilsek. Tek hesaplaşmaya girerdik. Ve ekranımız biliyorsunuz ki değişti.
Gerisi ekranımız. Hemen şuradan kutuları bir alalım. Bizim Mike inşallah zıplaya zıplaya gitmez. Bir söylemeyi unuttum. Bir de Dynamike'a şey çıkmıştı. Zıplama yıldız gücü. Lily kayboldu. Şurada Lily geri çıktı ama. Aha geliyor. Aha. Aha gittik. Aha işte bittik işimiz. Selamun aleyküm. Selam. Ne geliyor? Yes. İyi ki öldürdük. Şöyle bir emojimizi daha tak. Ha, ne yapıyorsun sen burada? Ha, Shelly var. Shelly var. Shelly var. Kaybettik arkadaşlar. Üçüncü olduk. 2 kupa geldi. Ve bir tane görev tamamladık. Ve bir de şeye girmemiz iyi olmuş. Çünkü buraya birazcık XP geldi. Ve ben gümüş 2'deyim. Oynayamıyorum. Aa, oynayabiliyormuşum. Çünkü biraz önce size bu videoyu çekmeden önce 2 saat kırmızı kart alın çekmiştim. Burada ne alalım? Edgar mı alsak arkadaşlar? Bence Edgar alalım. Arkadaşlar oyunda bug oldu. Şu an oyunda bug var. Heh. Bak çık. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef ki kaybettik. Öf ya. Neden kaybettik ki? Ben burada şu an tiki açıyorum. Leon aslında krediyle alacaktım ama 1800'e geldi. Bayağı bir düştü elması. Ben de elmas verip aldım. 3 elmas kaldı. Bir dakika arkadaşlar. Bir aksaklık oldu arkadaşlar. Neyse. Ben hatta aslında 3 elmasım kalmadı. Biraz daha elmasım vardı ama ben bunu güçlendirmek için elmas verdim. 8 elmas mı? Öyle bir şey verdim. Bir de nerede?
Edgar'a şu çıktı. Yumruk yurma. Ama ben bu sert inişi sevdiğim için sert inişi aldım. Sonra Dynamike'a dinamit atlayışı çıkmıştı. Hemen herkesin bildiği gibi ama ben yine de göstereyim. Öyle giriyorsunuz. Dibinize bombayı koyuyorsunuz. Dynamike zıplıyor. Aslında bunu profesyonelleri var. Şöyle yapıyorlar. Arkaya atıyorlar, bir de öne atıyorlar. Oradan da seke seke gidiyorlar. Mesela şöyle. Böyle. Mesela şunu <laughs> hiper şarjını bir atalım. Aslında bende hiper şarjı yok ama biliyorsunuz ki bununla atabiliyorsunuz. Böyle bay bay diyelim. Aslında buna diyemiyoruz ama ben yine de dedim. Şunlardan acaba olabiliyor mu diye düşündüm ama galiba olmuyor. Ve süper özellikle daha yukarı zıplayabiliyorsunuz. Neyse buradan bir çıkalım. Leon'u daha yeni açtığım için hiçbir kostüm yok. Bunu bile alamıyorum çünkü 3 elmasım var. Şurada gördüğünüz gibi. Çünkü onları Leon'u almak için harcadım. 9000 kupaya ulaştım sonunda. O 10.000'e kadar kasacağım. Bir gün. Tam 10.000'e kadar efsane bir star hediyesini de açacağım. Ve ben Leon main'im artık. Ama kulübümün adı Shelly Main. Mega Kumbara etkinliği bu arada 27 gün sonra geliyor. <clears throat> Benim Leon'um 5 seviye ve buradaki 1000 altını geçmişiz. Neyse arkadaşlar, bugünlük Brawl Stars videosu bu kadardı. Görüşürüz. Bir dahaki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Bay bay.